İpekçim merhaba.
Merhaba.
Sen süper kahraman ne demek biliyor musun?
Biliyorum. Arkasından ateş çıkan, uçabilen, süper güçleri olan.
Peki senin bildiğin bir süper kahraman var mı?
Var. Batman, ım, Spider-Man, bir de kedi kadın, Supergirl.
Sen peki bir süper kahraman olsan hangi süper gücün olmasını isterdin?
Uçmak.
Neden?
Çünkü istediğim yere hızlıca gidebilirim uçarak. Uç, u, e, kuşları merak ettiğim için onlara bakabilirim. Uzayı görebilirim, bulutları görebilirim, gökkuşağını görebilirim.
Başka hangi süper gücünün olmasını isterdin?
Görünmek, görünmemek, bir de süper güçlerimin olması.
Neden görünmemek isterdin?
Çünkü saklambaçta görünmemek için.
Bu kadar mı?
Evet.